İşte onu da bu istişareyle işte matematiği esas alarak faydayı maliyet analizleri yaparak inşallah şehrimizi geliştireceğiz. Hayata konfor katarlar, güvenlik katarlar.
Genel yönetimimiz, hükümetimiz, Cumhurbaşkanımız, yerelde bizler ve ortak aklı mesleki katkılarıyla beraber ortaya çıkaran odalarımız, sivil toplum kuruluşlarımız hep beraber şehirlerimizin gelişmesi, kalkınması için bir gayretin içerisindeyiz. O nedenle bu istişare toplantılarını ben il başkanlığı döneminden beri çok çok önemserim. Ve istişareden mutlak surette istifade eden bir anlayışın yönetime çok ciddi manada da katkı sağladığını bizatihi müşahede eden bir arkadaşınızım. Şehrimizi ilgilendiren esaslı konularda da TMMOB'umuzun, bütün odalarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın çok ciddi katkılarını bugüne kadar da aldık. Ortak akıl bu demek zaten. Bundan sonra da inşallah almaya devam edeceğiz. Ben bu vesileyle bu çalışmalara sağladığınız katkı nedeniyle her bir odamıza, TMMOB bünyemizde ve sivil toplum kuruluşlarımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu süreçleri iyi biz de yöneterek, biraz önce bakanımız ifade etti. Şöyle söylüyorum ben kıymetli bakanım, zor bir zamandayız şimdi, ekonomik olarak az parayla çok iş yapacağız. Zaten biz şöyle diyoruz, sorun üretme makamında değiliz, çözüm üretme makamındayız. Bahaneye sığınmadan hep beraber ortak akılla, bütün gayretimizle Ankara'da bakanımızın, vekillerimizin hep beraber onların da desteğiyle şehrimize inşallah bu dönem bu şehri daha yaşanabilir kılmak adına adımlar atarız. Bu manada projelerimizi sizlerle de beraber paylaştık. Yani önde gelen projelerimizi paylaştık. O manada da güzel istişare süreçlerine katkılar sundunuz. Bunun için ayrıca çok teşekkür ediyorum. İnşallah bugünkü konu başlıklarımı ben çok bilmiyorum işin doğrusu. Ama söz geldikçe de onlarla ilgili de fikirlerimizi, çalışmalarımızı beyan ederiz. Ben tekrar toplantı için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli Bakanımız Ankara'daki en büyük gücümüz. Biz Ankara'ya gittiğimiz zaman hakikaten onlar bizi arıyorlar. Trabzon için ne yapabiliriz diye. Bu süreci hep beraber el ele vererek iyi değerlendirirsek eminim ki şehrimize daha iyi katkılar sağlarız diye düşünüyorum. Toplantı için de değerli bakanımıza, değerli TMMOB başkanımıza, il başkanımıza ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Teşekkür ederim başkanım.